This has made me who I am, and I regret nothing.
Shelley bu başlıkla bilginin tehlikeli ateşini vurgular. 2025 yılında gün yüzüne çıkan kişisel defterleri bu kabusun ardında derin bir duygusal arka plan olduğunu ortaya koydu.
No longer see the world and its works as they before appeared to me, and men appear to me as monsters.
Shelley defterleri onun yalnızlığını ve çocukluk travmalarını yaratık karakterinde topladığını gösteriyor. Defterlerde şu cümle yer alır: Ben de bir yaratığım, görünmez, dokunulmaz, isimsiz. Shelley'nin kardeşi Fanny Imlay'in intiharı ve Percy Shelley ile yaşadığı tutkulu, sarsıcı ilişki yazarın içindeki yalnızlık, kayıp ve reddedilme duygularını beslemişti. Bir araya dikilmiş parçaları hayal ediyorum. Kendi kırık benliğimin yankısı gibi.
Who amongst you has ever wondered if the dead could return to life?
Is that really possible? Reanimation.
Frankenstein işte bu duyguların bir iz düşümü olarak doğdu. Yaratık yalnızca hayal ürünü değil, Shelley'nin iç dünyasına yankılanan bir figürdü. Bu roman sadece bir korku hikayesi değil, insanın Tanrı'ya meydan okuma arzusunun yarattığı şeyle yüzleşme korkusunun, terk edilmişliğin ve yalnızlığın sarsıcı bir anlatısıydı. Mary Shelley'nin defter notlarında Percy Shelley ile yaşadığı tutkulu ama çalkantılı ilişki yaratığın yalnızlık ve reddedilme temasını derinleştirir.
Is that really possible? Reanimation.
We've been invited to Geneva by Lord Byron.
Would you like to join me in the parlour, Miss Godwin?
I have no quarrel with you becoming lovers.
Do you wish to be with someone else?
Bir notunda şöyle yazar: O beni severdi ama asla bütünüyle anlamazdı. Tıpkı Victor'un yaratığını sevememesi gibi. Yaratık her zaman bir canavar olarak damgalandı. Ama aslında hepimizin içindeki en kırılgan arzuları temsil ediyordu. Sevilmek, tanınmak, anlaşılmak. 2025'te yayımlanan Shelley defterlerinde şu not yer alır: Canavar olarak görülmek ölümden daha kötü bir kaderdir.
Don't you recognize Victor Frankenstein?
This is no ghost story. It chilled me to the bone. You must get your story published, Mary.